Üzme beni lütfen. Önemli mi benden? Sorun neyse çözebiliriz. Hayata devam edebiliriz. Hiçbir şey olmamış gibi davranabiliriz. Sen böyle yaptıkça üzülüyorum yavaşça. Oluşuyor kalbimde yara. Senin umrunda değil ama hey canım sen git. Yaşam zaten gel git.
Unutma önemli olan hep kalbimiz.
Üzme beni lütfen. Önemli mi benden? Sorun neyse çözebiliriz. Hayata devam edebiliriz. Hiçbir şey olmamış gibi davranabiliriz. Sen böyle yaptıkça üzülüyorum yavaşça. Oluşuyor kalbimde yara. Senin umrunda değil ama hey canım sen git. Yaşam zaten gel git.
Unutma önemli olan hep kalbimiz.